Merhaba astroloji tutkunları. Yıldızların rehberliğinde bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Burada burç yorumlarınızı detaylı bir şekilde inceleyecek ve gezegenlerin size sunduğu en güncel tavsiyeleri paylaşacağım. Astrolojinin büyüleyici dünyasında her burcun gizemlerini ve enerjisini keşfederken size yol gösterecek bilgiler sunmayı hedefliyorum. Eğer gökyüzüyle bağlantı kurmak ve günlük hayatınıza astrolojik dokunuşlar eklemek istiyorsanız, abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Yıldızlar sizinle, hadi keşfe başlayalım. Koç burcu, bugün enerjiniz yüksek ve kararlısınız. İş hayatında karşınıza çıkan engellere rağmen yaratıcılığınızı kullanarak çözüm bulabilirsiniz. Hedeflerinize odaklanmak için mükemmel bir gün. İlişkilerde ise duygusal paylaşımlar ön planda olabilir. Partnerinizle derin bir konuşma yapmak ilişkinizi güçlendirebilir. Akşam saatlerinde kendinizi ödüllendirecek küçük bir mola iyi gelecek. Boğa burcu. Bugün finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Yatırımlarınızı gözden geçirmek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak faydalı olabilir. İş hayatında ise istikrarlı çalışmalarınız sonuç vermeye başlıyor. Duygusal anlamda sevdiklerinizle daha fazla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Akşam saatlerinde evde dinlenmek ve huzur bulmak için iyi bir fırsat yakalayabilirsiniz. İkizler Burcu, sosyal çevrenizde aktif bir gün sizi bekliyor. Yeni insanlarla tanışma ve fikir alışverişinde bulunma fırsatları yakalayacaksınız. İş hayatında ise iletişim becerileriniz ön plana çıkıyor. Duygusal olarak partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirecek sürpriz bir buluşma planlayabilirsiniz. Akşam saatlerinde kendinizi geliştirecek bir aktiviteye katılmak size iyi gelecek. Yengeç Burcu. Bugün ailevi sorumluluklar ve evle ilgili konular ön planda olabilir. Sevdiklerinize destek olmak ve onlarla vakit geçirmek size iyi gelecek. İş hayatında ise geçmiş projelerinizi tamamlama zamanı. Duygusal olarak iç huzurunuzu korumak için biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Akşam saatlerinde sizi rahatlatacak bir aktiviteyle günü sonlandırabilirsiniz. Aslan Burcu. Yaratıcılığınızın zirveye çıktığı bir gün sizi bekliyor. Yeni projeler ve fikirlerle dolu olacaksınız. İş hayatında liderlik vasıflarınızı sergileyerek çevrenizdekileri etkileyebilirsiniz. Duygusal anlamda ise sevdiklerinizle keyifli vakit geçirmek size moral verecek. Akşam saatlerinde sosyalleşmek ve arkadaşlarınızla buluşmak için güzel bir fırsat yakalayabilirsiniz.
Başak Burcu. Bugün maddi konularda dikkatli adımlar atmalısınız. Yeni kazanç fırsatları gündeme gelebilir, ancak acele kararlar almaktan kaçının. İş hayatında ise titiz çalışmalarınızın karşılığını alıyorsunuz. Duygusal anlamda partnerinizle aranızda küçük sürtüşmeler olabilir, ancak sabırlı ve anlayışlı olmanız durumu düzeltecek. Akşam saatlerinde rahatlamak için kendinize zaman ayırın. Terazi Burcu. Bugün dengeyi bulmak sizin için önemli olacak. İş ve özel hayatınızdaki dengeyi sağlamak için daha fazla çaba sarf edebilirsiniz. Özellikle iş hayatında ortak kararlar almanız gerekebilir. Duygusal anlamda ise partnerinizle daha açık bir iletişim kurmanız size fayda sağlayacak. Akşam saatlerinde kendinizi şımartmak için keyifli bir etkinlik planlayabilirsiniz. Akrep Burcu. Sezgilerinizin güçlü olduğu bir gün sizi bekliyor. İş hayatında içsel rehberliğinize güvenerek önemli kararlar alabilirsiniz. Gizli kalmış konular gün yüzüne çıkabilir ve bu durum sizi şaşırtabilir. Duygusal olarak ise derin bağlar kurmak ve ilişkinizi daha da güçlendirmek için partnerinizle samimi bir konuşma yapmanız mümkün. Akşam saatlerinde kendinizi dinlemek ve duygusal anlamda yenilenmek için zaman ayırabilirsiniz. Yay Burcu. Bugün enerjiniz yüksek ve maceracı ruhunuz ön planda olacak. Yeni projelere başlamak için oldukça hevesli olacaksınız. Ancak sabırsız davranmamaya özen gösterin. Duygusal anlamda ise sevdiklerinizle olan ilişkilerinizde daha fazla özgürlük isteyebilirsiniz. Ancak dengeyi bulmak önemli. Akşam saatlerinde sosyal çevrenizde keyifli vakit geçirip stres atabilirsiniz. Bu içsel dengenizi bulmanıza yardımcı olacak. Oğlak Burcu. Bugün iş hayatınızda sorumluluklarınız artabilir. Disiplinli ve kararlı tavrınızla başarı elde edeceksiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve geleceğe yönelik planlar yapmak önemli. Duygusal anlamda sevdiklerinizle olan ilişkilerinizde daha fazla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Ailevi sorumluluklarınızla ilgilenirken kendinize de zaman ayırmayı unutmayın. Kova Burcu. Bugün sosyal hayatınızda hareketli bir gün sizi bekliyor. Farklı projelere katılmak ve yeni insanlarla tanışmak için uygun bir zaman. İş hayatında ise yaratıcı fikirlerinizle fark yaratabilirsiniz. Duygusal anlamda bağımsızlık ihtiyacınız artabilir, ancak sevdiklerinizle olan ilişkilerde dengeyi korumaya özen göstermelisiniz. Akşam saatlerinde arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirmek için planlar yapabilirsiniz. Sosyal becerileriniz sayesinde çevrenizde takdir toplayacaksınız.
Balık Burcu. Bugün duygusal olarak daha derin ve hassas olabilirsiniz. Yaratıcılığınızı ve sezgilerinizi iş hayatında kullanarak başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Özellikle sanatsal projelerde öne çıkma şansınız var. Duygusal anlamda sevdiklerinize karşı daha anlayışlı ve empatik olacaksınız. Günün ikinci yarısında ilişkilerde küçük sürtüşmeler yaşanabilir. Ancak sakin ve sabırlı davranarak sorunları çözebilirsiniz. Akşam saatlerinde içsel huzuru bulmak ve kendinizi dinlemek için doğada zaman geçirmek size iyi gelecek. Videomuzun sonuna geldik. Umarım bu burç yorumu size ilham vermiş ve gününüzü aydınlatmıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda daha fazla astrolojik bilgi ve tavsiye için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Bu yüzden yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Hangi burç hakkında daha fazla bilgi almak istersiniz? Sizin astrolojik sorularınız nelerdir? Gökyüzü hepimizin rehberi olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.